E, kaçmak zorundalar site'tan. Aero e, burada kendi tecritiyle birlikte sonuç alamadı ama hücum tecriti onu yakalıyor.
Enteresan şeyler oluyor.
O da patlama etkisiyle düşecek gibi. Sterben'in onun üstüne gitmeye e, ihtiyacı yok. Burada A- Aero patlama etkisiyle düştü.
Evet.
Fireflux beş dört önde.
Çabalamaya gerek yok dedi Aero.
Ya çok güzel bir site savunması vardı Snaps'ten.
Siz ne yapıyorsunuz? Keyifleriniz nasıl arkadaşlar?
İki kill'lik. Ama hiçbir işe yaramadı.
Saldıranlar kazandı.
Yani
Evet evet saldıranlar kazandı.
Başarılar F F. on üçüncü ayın kutlu olsun diyor. Tunay, Burak, Redeemed otuz dördüncü ay hoş geldin.
ve
Of. Güzel sprey atmış. Bayağı iyi oynuyor ya.
yani galiba yanlışlıkla bir
Ne oldu abi? F F mi geldi?
Ne?
şeyler oldu.
Niye tekrara verdiler?
F F geldi gibi saldıranlar kazandı dedi.
Ama altı dört
Kim yani? Biz mi?
Ben de gördüm onu ama.
Allah Allah.
Ben de bu ses Evet, ben de sesi
Ses geldi ses, saldıranlar kazandı.
Fireflux üstünlüğünü devam ettiriyor.
düşünüyorum. Saldıranlar kazandı nereden geldi?
Oğlum.
Yok lan
Ne oldu şimdi?
Sen de F F.
atmamış. Attılar mı?
Game Changers'da olmuştu.
Olmuştu bu. Game Changers'ta.
Yanlışlıkla mola almak yerine e, F F vermişti
Guild olmuştu değil mi?
Bir dakika.
Guild Esports.
Mola almak yerine F F mi atmışlar?
Galiba burada da Fireflux ya da Galatasaray bilmiyorum.
Ne?
Mola almak yerine F F verdiler.
Bu geçen kimlerde olmuştu?
Saldıranlar
Bir
Ya hayır ya.
kazandıysa
kadın takımında da olmuştu galiba.
Galatasaray vermiş.
Öyle bir şey mi oldu lan yoksa?
Yapma ya.
Evet, Galatasaray vermiş.
Guild'da.
Sanırım evet.
<laughs> Öyle bir şey varsa.
<laughs> Yani, tabii beklemek zorundayız yani.
F F on F F mi diyoruz?
Lobinin tekrar kurulması lazım.
Abi gerçekten mi?
Paralar tekrar eklenecek e, vesaire.
F F or F F <laughs> ama yanlış olmuş yani.
Geri geleceğiz. Evet, biz de biraz araya gireceğiz ki lobi tekrar kurulabilsin.
Abi olmasın. Ben bir yandan Galatasaraylıyım, olmasın.
<laughs> Galatasaray e, maalesef yanlışlıkla F F verdi. E, bu yüzden biraz araya gideceğiz.
<laughs> Abi.
Aranın ardından tekrar kaldığımız yerden <laughs> devam edeceğiz.
Araya kaldığımız yer yani şimdi ne oluyor?
Araya kal.
Şey atacaklar.